Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda Modern Combat beş oyununda paket açılımını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Elit paket var, bir de yeni paket var arkadaşlar. Artık mega paketimiz var. Mega paketimiz de var görmüş olduğunuz gibi. Bir adet mega paketi sahibiz. Elit paketler kısmında yedi adet elit paketimiz var. Bunların açılımını gerçekleştireceğiz. Ve çatışma paketleri kısmında da toplamda beş paketimiz var. Tabii ki e, en düşük paketten en yüksek pakete doğru bir açılım gerçekleştireceğiz. Çatışma paketleri en düşük paketler olduğu için öncelikle çatışma paketlerini açalım. Bakalım içerisinden neler çıkacak arkadaşlar. Hemen açalım. Ve, ve bakalım, bakalım neler bizi karşılayacak. Tek tek açmak istiyorum arkadaşlar. Tek tek açalım ki neler çıkacak. Bu arada kopya ürün olduğu için e, elmas tozuna dönüştü. Elmas tozları da önemli. Çünkü artırıcı falan kullanmak için elmas tozu falan istiyor arkadaşlar. Yani bunlar önemli. Bakalım burada ne çıkacak. Evet, silah parçası, saldırı tüfeğine ait bir silah parçasını geliştirmek için e, envanter verdi bize. Silah skoru arkadaşlar. Bu da uzmanlık kiti, büyük bir paket. Bakalım başka neler çıkacak. Tabi elit paketler içerisinde böyle çok çok e, istemediğimiz, hani çok işimize yaramayacak, belki yarayacak ama fazla değil. Bunlar çıkıyor. Bakalım dört paketimiz daha var, elit paket. Bu videoda sadece paket açılımı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Paketlerin içerisinden neler çıktığını, e, bize yarayacak olan neler var, bunları göreceğiz. Tabi bu kopya ürün olduğu için kopya ürünler, yani zaten envanterimizde var olan ürünler elmas tozuna dönüşüyor arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyelim. Ve bu da kopya ürün olduğu için görmüş olduğunuz gibi elmas tozuna dönüştü. Yani elmas tozumuz zaten binlerce elmas tozum var kardeşim, yani ne yapacağım bilmiyorum. Dediğim gibi arttırıcı falan yükseltmek için elmas tozu falan kullanıyoruz ama önceden elmas tozları daha çok işe yarıyordu. Şimdi son güncellemelerle birlikte elmas tozlarının önemi de bayağı azaldı gibi görünüyor. Bakalım bu pakette ne bizi karşılayacak. E, elit paketler genelde bronz oluyor arkadaşlar da ben böyle gümüş falan ya da nadir hiç rastlamadım. Nadirler genelde e, elit paket içerisinde olur, şeyde olmaz. E, neydi o ya? Bu paketin adı neydi? Neyse, bakacağız şimdi. Seri iki elmas tozuna dönüştü.
Elmas tostları, elmas, el, abi bu silah artırıcılar, silah parçalar falan çok işe yarayacak muhtemelen de. Parça yükselt, mod kiti, temel, tamam diyelim. Çatışma paketi, pardon, evet bu çatışma paketiymiş. Az önce yanlış söyledik herhalde. Bakalım iki çatışma paketimiz kalmış. Bunları da hemen ifşa edelim, açalım. Paketleri bir bir açıyoruz gençler. Bakalım bu paket içerisinde neler çıkacak. Evet, seri üç silah ama bu elmas tozuna dönüştü. Sürekli elmas tozu, silah parçaları önemli biraz. Onları kullanabiliriz. Ee, bir de mod kitleri çok önemli. Mod kitler çıkıyor. Mod kitler ile de tabii ki arkadaşlar silahlarımızı e, daha da özelleştirebiliyoruz ve e, zırh delen hale getirebiliyoruz. Bakalım elit paket şeyde e, ne çatışma paketinde son paketimizin içerisinde neler çıkacak bunu da görelim. Söylemiş olduğum gibi hep bronz kartlar bizi karşılıyor. Bu da zaten e, kopya ürüne dönüştü. Lux M K iki arkadaşlar. Bakalım burada bizi ne karşılayacak? Parça yükseltme. Kısa namlulu tüfek içinmiş arkadaşlar bu. Bakalım burada kim var? Ee, Norbuk seri iki olarak e, hanemize kaydedildi. Bu e, silahı seri iki olarak yükselttik. Ufia P S D için kırmızı nokta dürbünü arkadaşlar ve elit paketler ta, şey pardon çatışma hep elit paket diyorum, lanet olsun. Monteye hazırmış bu Nurbuk e, sniper nişancı tüfeği, tamam diyelim. Ve çatışma paketleri bitti. Dilersek bakın benim şurada iki yüz yetmiş iki tane e, kredim varmış. E, bunları kullanarak istersem üç tane daha alırım ama şimdi kullanmıyorum. Elit pakete geçelim. Elit paketlerin içerisinde yedi tane elit paketimiz var. Elit paketlerin içerisinde arkadaşlar çok daha işe yarayan ekipmanlar, envanterler çıkacaktır muhtemelen. Bakalım ne çıkacak. Burada nadir, gümüş ve bronz olmak üzere değişiyor tabii ki arkadaşlar. En baştan başlayalım. Bu nadir. Gördüğünüz gibi altın renginde silah süsü vardı zaten. Kopya ürüne dönüştü. Burada ne varmış? Gümüş kartın içerisinde. Bu da kopya ürüne dönüştü. Yani elmas tozu içe içe. Abi elmas tozu olduk, toz olduk, duman olduk. Parça yükseltme mod kiti arkadaşlar gelişmiş. Mod kitleri önemli. Bakalım nadir kartın içerisinde. Ee, evet, Void altı seri üç olarak şu anda yükseldi. Toplamda seri altıya yükselecek ama e, onun yükselmesi biraz zaman alabilir diye düşünüyorum. Bakalım buradan ne çıkacak? Yine nadir kartlar içerisinde. Ee, M-Rager Rager diyelim. M-Rager da diyebiliriz. Ne derseniz deyin artık. İşte zaten ekranlarınızda görüyorsunuz. Bu da kopya ürüne dönüştüğü için elmas tozu olarak bize geri yansıdı arkadaşlar. Daha altı paket açılmamış elit paketimizde e, şey var arkadaşlar. Envanterler var. Bakalım neler çıkacak yine karşımıza. Nadir, bronz ve gümüş olmak üzere. Gümüşleri önce açalım. Bakalım sırayla açıyoruz zaten. Bu e, kopya ürünü olduğu için yine elmas tozuna dönüştü. Burada ne çıkacak bunu merak ediyorum. Silah kamuflajı. Kamuflajlar zaten önemli değil arkadaşlar. Genelde işte zırh falan çıkarsa onlar önemli. Giysiler ve tüfek parçaları, bunlar önemli. Bu da Bosk üç elmas tozuna dönüştü. Yalnız ne kadar e, yüksek e, dereceli silah olursa o kadar fazla elmas tozuna dönüşüyor. Bu arada L G R otuz beş bu monteye hazır olması için arkadaşlar şuraların hepsinin dolması lazım ki o biraz bizi uğraştıracak gibi görünüyor. Bu da M-Rager seri yedi bir silah. E, fakat şuraların hepsinin dolması çok uzun zaman alacak muhtemelen. Yani yedi sekiz paketli olacak iş değil. Nereden baksanız en az yirmi otuz paket açsanız anca yükselir diye düşünüyorum. Bakalım önce şuradan başlayalım baştan. Elmas kartların içerisinde ne varmış? Bu elmas tozuna dönüştü. Gümüş kartlar diyelim. Elmas diyorum ya. Nereden çıktı abiciğim? Kopya ürün elmas tozu. Burada e, bronz var. Uzmanlık kiti dev. Bronzun içerisinden gene güzel bir şey çıktı aslında. B S V yetmiş yedi arkadaşlar. Nişancı tüfeği. Bakalım burada seri altı taslak I M P S ne olduğunu tam okuyamadım ama. Başlık, of, işte böyle şeyler lazım bize. Zırh kişiselleştirme lazım. Böyle şeyler var. Güzel. Elit paketin içerisinden böyle şeyler açmak güzel oluyor. Bakalım daha üç paketimiz daha var. Elit paketimizi nadirlerden başlayalım. En baştan başlayalım. Her zaman en baştan başlıyoruz. Silah süsü çok önemli değil arkadaşlar. Süsler falan. Çok işimizi görmez. Süsler sadece elmas tozuna dönüşüyor da elmas tozlarını ne yapacağız abi? Ee, zaten vardı diyor. Bir cacığa yaramaz bu sende diyor. Bu da vardı diyor. Sen de bir boka yaramaz abiciğim diyor. Ne yapacaksın sen onu diyor. Kopya ürüne dönüştü. Elmas tozlarına boğulduk. Toza boğulduk. Toz duman oldu her taraf. B S V yetmiş yedi. Ee, üç paketimiz daha var. Hadi abicim güzel bir şeyler çık ne olur ya. Hiçbir işe yaramayan şeyler çıkarttın bize ya. Bari bir tane abi Kogve nedir o ya?
K O G V olsa var ya, of, ben o silahla ne yardırırım baba ya. Elmas tozları, elmas tozları, elmas tozlarına dönüşmekten başka hiçbir şeye yaramıyor. Dediğim gibi otuz kart da, otuz elit paket de yetersiz bazen. Çünkü hep kopya ürünler çıkıyor abi. otuz, kırk, elli neyse altmış. Bak bu yokmuş ama gereksiz silah süsü ne yapacağım abi? Süsle adam vuramıyorsun ki. P R otuz dokuz işte böyle bunun artması gerek bana. Başka bir şey istemiyorum. P R otuz dokuz veya K O G V abi, ben başka bir şey istemiyorum sizden ya. Bakalım iki paketimiz daha var. Hadi abi P R otuz dokuz K O G V, lanet gelsin size ya. Hmm. Varmış zaten gereksiz. Lejyon kolları varmış. Lan bir güzel bir şey çıkmadın. K O G V P R otuz dokuz. Lanet olsun size ya. P R otuz dokuz. Wow. Bundan çıksa var ya arka arkaya elit paketlerden. Şimdiye çoktan o silahı monteye hazır etmiştim ama maalesef daha çok paket ihtiyacımız var. Ee, en baştan bakalım, nadirden başlayalım. Kopya ürün. Kopya ürünleri bir satabilsek elmas tozlarını ne yapacağız bilmiyorum ya. Silah skoru uzmanlık kiti dev. Bu neymiş? Taslak. Bu neymiş? Com dört. Silah enteresan bir silahmış. Bakalım bu karttan pençe, zırh kişiselleştirme, başlık. Başlık işe yarayabilir. Bu arada on x almak için dokuz yüz istiyor ama biz dokuz yüz tane veremeyiz şu anda. iki yüz yetmiş iki kredim var. Aslında elit paket alsam mı ya? on tane için dokuz yüz abi, dokuz yüzü verecek durum yok şu an bende. Ee, mega paket mi açsak? Hatta şunu on tane alsak mı ya? Bakayım hele kaç tane, kaç lira olacak? yirmi altı T R. Ee, lira yirmi altı, yani yirmi yedi lira. yirmi yedi lira vermeye değer mi? on tane alsak P R otuz dokuzu geliştirebilir miyiz? Orası da meçhul tabii ki. Bir deneyelim mi? Zaten Google Play Store'a bağlanmıyormuş. Neyse. Şuradan alak abi. Bir tane aldık. Bir paket aldık. Bir paket daha alabiliriz. P R otuz dokuz için bunlar hep. Ama tabii P R otuz dokuz için daha çok pakete ihtiyacım var benim. Hep bunlar kopyaya dönüşüyor.
Bu da varmış. Kopya ürün olduğu için elmas tozu oluyor hepsi. Bu da elmas tozu. Lanet gelsin size, yeter ya. Red otuz dört kullandığım silah zaten. Ondan iyi silahım yok herhalde, bilmiyorum ama şu anda yok gibi görünüyor. B S V yetmiş yedi seri yediye yükseldi. Tamam diyelim. Bir paket daha alırız. Bir paket daha alalım abi. P R otuz dokuz aşkına hadi bakalım. Açıl lan. P R otuz dokuz açıl abi, ne olur ya. Varmış zaten, geç. Bu P R otuz dokuz açılmayacak herhalde bizde. Bozküç. Kastı abi fena. Kopya ürün bulundu. Zaten ne bekliyordun ki? Uzmanlık kiti. Anca kit ver, mod ver. Lanet gelsin size. Evet arkadaşlar, zaten şurada yetmiş iki kredimiz var ve yeni bir paket almak için maalesef yetmiyor. Mega pakete bakalım. Mega paket içerisinde e, muhtemel kazançlar hep zırh kişiselleştirme varmış abi. Ama şu başlık gelmesin bana ya. Şöyle daha e, böyle koru, korunaklı bir şeyler gelsin ya. Bu mega paket ilk defa açıyorum arkadaşlar. Yeni geldi sanırım bu özellik. Mega paket özelliği. Açalım bakalım. İki tane nadir ürün veriyor. Enteresan. Lan bu vardı zaten ya. Ben böyle numara görmedim abi ya. Samuray ayakkabısı. Bu güzelmiş bak. Bunu beğendim gibi. Bunu şimdi giyinirim. Başka da paketimiz kalmadı lan. Keşke bilseydim şu şeyi, kredimi harcamazdım. Buradan alırdım bir tane daha mega paket ya. Teçhizat kısmına girelim mi? Önce teçhizat kısmına girelim bir bakalım. Ee, Red otuz dört. Burada bir özelleştirme var. Şu neymiş? Yani te, şey. Burada bir özelleştirme var. Şunu kuşanalım. Şimdilik bu dursun. Red otuz dört. Bir de yeni bir maskot almıştık. Bakalım. Şurada bir yerde, nerede o? Deve. Deveyi mi almıştık? Bunu kuşanalım şimdilik. Ee, Red otuz dört. Ya şu işte K O G V var ya. Bu açılsa veya şu P R otuz dokuz, of ya, daha ne isterim. Onlar açılsa ama açılmıyor işte. Geri gidelim. Ee, burada kıyafet kişiselleştirme kısmı var.
Ee, bakalım açılanlar iki, dört, dört, sıfır, sıfır. Bunlar hiç açılmamış enteresan bir şekilde. Şu açılmış ama şurada mesela şunu giyinirsek, önce bunu bir kuşanalım. Kuşandık. Bize en son verilen pelerinli bir tane vardı. Nerede o? Şu. Mermilerden falan koruyormuş. Kuşan diyelim. Ama tabii bu ne kadar korunaklı bir hale getirir bizi bilmiyorum. Şunu vermiş. Birinci silah isabet bonusu, el bombası kapasitesi bir azaldı demiş. Kuşan diyelim. Sanki bir tane daha vardı ondan da. Patlayıcılar, mermiler, hasar azaltıcı. Şuna bakalım. Yok. En iyisi biz yine bunu kuşanalım. Bu daha güzel gibi duruyor. Daha korunaklı. Çünkü mermiler ve patlayıcılar kısmında bizi daha çok koruyor. Bunu görmüş olduk. Geri gidelim. Ee, silahlar kısmında ne var? Şunlarda bir iyileştirmeler falan var. Önce bir kuşanalım. Bu çıkmıştı. Bunu buna monte edelim. Ya işte silah yükseltme falan vardı. Dur. Pardon, şunu bu silahı Red otuz dört ile değiştirelim. Çünkü bu zırh delici olarak ben bunu en yüksek seviyeye getirmiştim. Şurada hafif makineli tüfek. Bu, bu adam ney sınıfı? Saldırı sınıfı. Şu ney sınıfı? Bu da saldırı sınıfıymış. Bu ney sınıfı? Keşifçi. Heh. Keşifçi sınıfını bir geliştirelim abi. Ben bu keşifçi sınıfını biraz daha böyle iyi bir şey yapmak istiyorum. Gerçi şunu bir kuşanalım. Şunları bir yerli yerine hepsini oturtalım. Şuraya bir kabza alalım. Var mı açılan başka? Yok. Kuşan. Bir de susturucu kuşanalım. Oo, hasarı bayağı arttırdı bu. Güzel bir şeye dönüştürdü ama keşifçi de ben boz güç kullanmak istemiyorum ya. Şu bunu kullanmak istiyorum. Ama bunu da yükseltmem lazım. Yükselt dediğimde bakalım. Bunu zırh delici olarak yükseltebilecek miyim onu bilmiyorum. Bakalım. Zırh delici. Abi zırh delici seviyesi çok düş, yani düşük. Bunu yükseltmek uzun sürebilir. Şimdi doldur, kullan.
Kullan. Kullansana abicim. Yanlış mı yaptık la? Ha, bin beş yüze, bin beş yüz seviyesine getirmem lazımmış. Oo, bin dokuz yüz yetmiş üçe çıkarttık lan biz bunu. Yok artık, zırh delici hale getirirsem belki bununla çok iş... Lan boss gücü değil ya. Ya abicim yanlış silahı yaptık ya. Uk, bunu yapacaktık ya. Kuşan. Abi boşa kullandık ya. Bari paketlerden aldığımız şeyler işe yarasın. Dev diyelim beş bin. Bir daha kullan. Bakayım daha dev var mı? Oo, binlik falan var. He, destansı var. Of. Kullanalım. Önce dur. iki bin sekiz yüz yirmi sekiz bin pardon yirmi sekiz bin yükselt diyelim. Zırh delici olsun yeter bu bana. Başka bir şey istemiyorum. İsabeti arttırdı. Tamam. Son bir kez daha deneyeceğim. Ee, kaç? beş bine tamamlamam lazım. Onun için destansıdan iki taneyi bir kullanalım. Şey beş bin diyorum, elli bin. kırk sekiz bin oldu. Bana kaç lazım? iki binlik falan var mı burada? iki binlik. Şundan iki tane kullanabiliriz belki. Ee, bir tane düşük kullanalım. Tamam, yükselt. Abi zırh delici ol hadi. O ne lan? Daha fazla parça bul ne demek? Hafif makine silah parçaları. Yok artık. Abi yükseltemiyor muyuz? Yükseltmem lazım benim. Demek ki yükseltemiyoruz. Ama bunu kuşandık. Geri diyelim. Bosk'tan Bosku geç ya. Silah kısmına gelelim. Tabanca kısmında şunu kullanalım. Yükselti var mı bunun? Yükselti varmış. Yükseltelim bunu e, tabancamızda. Daha seri atsın, daha güzel olur. Zırh delici, tamam. Evet, kuşandık arkadaşlar. Kuşandık gençler. Evet, paket açılımı ve silah arkadaşlar monte etme olayları bu şekildeydi. Modern Combat beş oyununda bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Birçok elit paket açtık.
E, elit paketlerin içerisinden çıkan silah parçalarını kullandık ve e, zırh kişiselleştirmeleri kullandık. Elmas tozu dediğim gibi arkadaşlar üç yüz dokuz bin K var ama ne işe yarayacağı konusunda bakın şurada elmas tozu. O muhtemelen şu kampanya kısmında önceden işe yarıyordu. Burada önceden işe yarıyordu ama artık yaramıyor gibi. Dur bakalım. Elmas tozuyla alabileceklerimiz yok. Burada işe yaramıyor. Kampanya kısmına bakalım. Burada da işe yaramıyor. Yani anlayacağınız arkadaşlar, önceden elmas tozuyla şuralardan bir şeyler alabiliyordunuz. Ama artık bunu alamıyorsunuz maalesef. Elmas tozunu hiçbir yerde kullanamıyorsunuz niyeyse. Muhtemelen şeylerde kullanıyor olabilirsiniz. Oyun sırasında işte, e, artırıcılar iki X P bilmem beş X P gibi artırıcılar kullanırken şurada yani artırıcılar işte burada belki kullanabiliyor olabilirsiniz ama tam emin değilim bundan da. Elmas tozunu nerede kullanacağım abi ya, bu ne kadar saçma bir şeysin. Önceden kullanıyorduk ama şimdi kullanamıyoruz arkadaşlar, söylemiş olduğumuz gibi. Elmas tozlarımız var. üç yüz dokuz K elmas tozumuz var ama nerede nasıl değerlendireceğiniz konusunda hiçbir fikrimiz yok açıkçası. Söylemiş olduğum gibi arkadaşlar, Modern Combat beş oyununda paket açılımı videomuz bu şekildeydi. Lütfen videoya like atmayı unutmayın, beni memnun edersiniz arkadaşlar ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ihmal etmeyin. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.